Salıncak, salıncak. Üf.
Öyle mi yaptırdım ben sana?
Çıldırıyorum. Lan ölüyorum. Oha. Çok eğlenceliymiş lan.
Versene bana.
Anneni, anneni, anneni. Oo.
Nerede?
Ee,
Nerede para?
Pantolonun cebinde olacak.
Nerede?
Pantolonun cebinde, pantolonun cebinde. Videoda mıyız şu an?
Evet.
Lan video, video kötü örnek oluyor ama.
Ha?
Video kötü örnek oluyor ama.
İyi tamam. Ne yaparsan yap.
Yeah.
Alacağım. Bununla mı?
Evet.
Hangi hangi şey olsun? Şarjı tak ha.
Tamam, tamam. Şey, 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 ee, şey, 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 şey.
Şarjı takmazsan e, video mahvolur.
Lay's'e benzeyen e, şok, şoktan al ha. Bir dandik kol al, bir de <laughs> ekmek al, bir yetiyorsa ekmek al.
Neden?
Bir tane ekmek al, bir de kol al. O dandik var ya, Crown kola.
Kola var mı bizde? Var var.
Yok yok.
Var ki aldı orada.
Yok. Yok.
Aldı orada.
Yok. Ha tamam, o zaman şey al. Cips al.
Cips sadece
Ara, evet. A, A, A.
O zaman sadece cips alıyorum.
Anne olunca dünyaya bebeklerin gözünden bakmaya başladım. Sevgi dolu ufacık bir dokunuşla yaşadıkları mutluluk.
Ata mı binsem, skuter'a mı?
Islak bir bez olunca
Ben küçük bir çocuğum ama onun avradını.
Prima'nın emici katmanı var.
Oğlum bu ne?
Islaklığı hızla emiyor. İçine hapsederek cildi kupkurusu.
Yani düşünsene böyle. Ana, oğlum bu gitmiyor.
Böylece kışa karşı korumaya yardımcı oluyor. Prima'yla bebeklerimizin cildi de neşesi de çepeçevre koruma altında. Prima.
Hmm, bakalım ne kadar hızlı yapıyor.
Excalibur'la her oyunda daha güçlüsün, daha renklisin, daha hızlısın. Excalibur, oyunda güç.
Oğlum yalan, bu araba bu kadar yavaş gitmiyor ya.
Hepimizin derdi aynı. Hijyen.
Bak drift çekeceğim.
Yeni Vanish Costa Multi Power'la soğuk suda bile hijyen mümkün. Yeni Vanish Costa Multi Power otuz derecede bile lekeleri çıkarır ve maksimum hijyen sağlar.
Sensiz hayat.
Bulaşmasını önler, kıyafetlerinizin ömrünü uzatır.
Ben bir daha şarkı söylemiyorum.
Kirleri ve kötü kokuları yok eder.
Şarkı söylersem öleyim.
Her yıkamada deterjanınıza bir kapak Vanish Costa Multi Power ekleyin, kıyafetlerinizin ömrünü uzatın.
İyi çıkıyor lan yine ta tepe. Ay evet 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 oley da.
Dışarıda her şey sizinle evinize kadar gelir.
O anan olur. Geri gel geri gel geri gel geri gel.
Maksimum hijyen için ıslak havluyla vedalaşın.
Boşver, bu arabadan sıkılmışım zaten.
Banyonuzda da tek kullanımlık Selpak kağıt havluya yer açın.
Yeni bir araba alayım. Bunu alamıyorum. Bunu alamıyorum.
Türkiye'nin en emicisi Selpak kağıt havlu ne kadar da hijyenik.
Hmm, hangisi? Ee, ee,
Yeni Süper Yoğurt şimdi musluğunda.
taksi.
Denedin mi?
Ananı.
Migros alışverişlerinde bir Lysol sana, bir de sevdiğine. Lysol'dan ikincisi hediye. Rengini göster.
Merhabalar, merhabalar.
Lumi sportif ve ışıltılı. Göz alıcı
İyi aman ha. Ya. Oy oy. Çok güzel indik ama. Taksi.
Tarzıyla.
Senden demedim, merim, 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 merim. Beyler kusura bakmayın, alkolü fazla kaçırdık galiba. Ananı avradını. Dina, dina, dini, dini, ana.
Bir numaralı bebek ve çocuk bakım markası Johnson's'la içiniz çok rahat.
Ee, ben taksiye biniyorum çünkü ben alkol içtim ve polisler taksileri çevirmiyorlar. Böylece alkol içtiğimde anlaşamıyor. Yahu arkadaş bunu bunu bunu, bunu yapacağım şöyle. Ananı kaza yapıyorduk. Kaza yapıyorduk.
Donduran kalıp reklamı.
Buradan şöyle ananı avradım.
İçine dolduruyoruz.
Kusura bakmayın sarhoşuz. Ananı avradını.
Donmasını beklemek kaldı.
Ay. Ee, öyle bir yere düşmüşüz ki çıkamıyoruz.
Ve hazırız. Altı parça kalıp hediye.
Geri çıkacağız.
Poppy müzik kraliçesi, moda kelebeği. Sunny parlıyor, sevimli Hawaii tarzı. Rainbow High, gökkuşağının renklerini biriktir. Bu Hatchimals Wilder Wings bebeği. Sürprizi yumurtadan çıkaralım. Wow, şu çılgın
Arabadan daha hızlı yürüyorum lan. Nasıl iştir bu?
var. Karışık
B, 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 work, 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 work. Ahri'ye dönüşmüşüm lan ben. Bu kuyruğu Ahri kuyruğu değil mi? Ahri. LOL oynayan var mı? Eee, ananı avradı. Evet, buradan böyle atla. Ana, evet. Ben çok zeki. Ananı avradı. Biz nereye geldik lan? Selamünaleyküm kanka. Ya videonuza. Ne oluyorsun? Ya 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 ana ne oluyor lan? Ana. Bu ne lan? Yihi. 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 Ananı avradını. Buradan çıkabilir miyiz? Buradan, buradan, buradan böyle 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 böyle, evet. Amerikalar zıptı çıkkı zıptı çıkkı zıptı çıkkı zıptı çıkkı. Ben buna bineceğim ama
Tek başına zorlukların üstesinden gelmek Bir ekibe ihtiyacım var.
Heh.
Seksek kupasını kazanmalıyım. Ama eğer üç kişiysen işte sihirli numara budur.
Evet. Kapı çalıyor. Oha emniye emniye. B. Anam.
Çok daha eğlenceli ve kolay.
No.
Muhteşem Üçlüler yedi Ağustos Cumartesi dörtte Cartoon Network'te başlıyor.
No.
Breezy ve Lemming'lerle hafta sonu keyfi devam ediyor.
Tablet nerede?
Tablet, tablet nerede? Tablet buradaymış. Al tabletini lan. Al lan tablet. Ekmek almadın mı? Ekmek almadın.
Herkese bunu söyledik.
E, ekmek almadın mı?
Aa.
Oğlum bu ne? Bu nasıl para üstü lan? Oğlum ben paraları gider hurdaya satarım lan. Lan ekmek alacaktın ekmek.
Habalı.